Hakim diyor ki suçunuzu biliyor musunuz? Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek, sisteme olan güveni sarsmak, birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyulmuş şu günlerde fitne çıkarmak. Oradan gelir Gökhan der ki suçum bu değil, benim asıl suçum sihirbazın hilesini açıklamak, sizin gözünüzü boyayan o büyük illüzyonun arkasındaki basit mekanizmayı deşifre etmek. Bugün size bir harita göstereceğim. İlk baktığınızda sizi korkutacak, öfkelendirecek bir harita aslında. Ama videonun sonunda asıl korkmanız gereken şeyin o haritanın kendisi değil, o haritayı size gösterenlerin asıl niyetini görememiş olmak olduğunu anlayacaksınız. Bu bir harita analizi değil. Bu bir itirafnamenin incelenmesi aslında. Bu bir seçimin dahi tek bir oyla kullanmadan bir kağıt üzerinde nasıl çalındığının hikayesidir. Bu demokrasinin otopsisidir aslında. İşte o meşhur harita. İnternete düştüğü an o tanıdık o milli refleksimiz devreye girdi ve panik bir anda ülkeyi bölüyorlar. Eyalet sistemine hazırlık mı yapılıyor? Anayasanın ilk üç maddesi, herkes vatansever bir kaygıyla bu haritadaki coğrafi bölmeye odaklandı ve tam da bunu yaparken tuzağa düştü. Sihirbazın ilk kuralı nedir? Dikkati hilenin yapıldığı yerden başka bir yere çekmektir. Sizi en büyük, en ilkel korkunuzla, yani bölünme korkusuyla oyalarken asıl hırsızlığı, yani seçim mühendisliğini tabiri caizse arka kapıdan sessizce içeriye sokmaktır. Bu haritanın amacı Türkiye'yi idari olarak bölmek değil, bu haritanın amacı Türkiye'yi seçimsel olarak yeniden tasarlamaktır ve bu sinsi sanatın bir adı vardır. Gerrymandering. Gerrymandering basitçe seçim bölgelerinin sınırlarını belli bir parti lehine olacak şekilde yapay ve kurnazca çizme sanatıdır. Adını bin sekiz yüz on ikide Massachusetts valisi Albert Gerry'den alır. Gerry kendi partisinin kazanması için seçim bölgelerini o kadar tuhaf bir şekilde çizer ki ortaya çıkan bir bölge bir semendreye benzer. Gazeteciler bu duruma Gerry ve Salamander kelimelerini birleştirerek Gerrymander adını verir. Aslında bu tekniğin veya hırsızlığın veya yöntemin diyeceğim, buna siz karar vereceksiniz. İki temel mantığı vardır ve tekniği vardır. Bir, paketleme. Rakip partinin oylarının çok yoğun olduğu yerleri tek bir dev seçim bölgesinde toplayarak onların oylarını paketlemek. Böylece rakip o bölgeyi belki yüzde seksen oyla kazanır ama çevresindeki beş altı bölgeyi az bir farkla kaybetmiş olur. Yani oylarını tek bir yerde boşa harcatırsın. İkincisi ise yarmadır. Rakip partinin güçlü olduğu bir bölgeyi bir karpuz gibi dilimleyerek her bir dilimi kendi kalelerinin olan komşu bölgelere dağıtmaktır. Böylece rakibin yüzde altmış yetmiş oy aldığı o bölge artık yoktur. O oylar yüzde otuza düştükleri yeni bölgelerde etkisiz hale gelir. Kısacası gerrymandering, bir ülkede yüzde kırk oy alsanız bile meclisteki sandalyelerin yüzde altmışını kazanabilirsiniz. Bu bir hiledir ve bir sahtekarlıktır belki, bilmiyorum. Yani bu teoriyi siz alın kendi şahsınızda, kendi tarzınızda ve bizim o masum görünümlü haritamızı bir inceleyelim bakalım. Twitter'dan veya yeni adıyla X'ten bir arkadaşımız iki bin yirmi üç seçim sonuçlarını alıp bu yeni bölgeye uygulamış. Sonuçlar bu haritanın bir tesadüf değil, kasıtlı bir mühendislik harikası olduğunu gösteriyor ve birkaç örneğe gelin bakalım bir. Mor bölge Samsun ve çevresi, M H P'nin kalesi olan Yozgat ve Çorum gibi iller alınmış. Karadeniz sahilinin muhafazakar oylarıyla birleştirilmiş.
Sonuç AK Parti ve M H P ittifakı için yüzde elli sekizlik garanti bir kale olmuş. Rakiplerin oyları ise bu dev bölge içinde anlamsızlaşmış, yani yarılmış, cracking olmuş. Açık sarı bölge ise Bursa ve çevresi, sanayi şehirleri, M H P'nin güçlü olduğu Kütahya ve Bilecik gibi yerlerde paketlenmiş. Sonuç AK Parti M H P için yüzde elli bir buçukluk bir zafer olmuş. Beyaz bölge, bakın burada ne kadar zekice bir paketleme var aslında. H D P'nin yani Y S P'nin artık hangi parti olduğunu siz söyleyin. Çok güçlü olduğu Diyarbakır, Batman gibi yerler alınmış ama yanlarına AK Parti'nin ve M H P'nin de oy aldığı Elazığ, Malatya gibi iller eklenmiş. Yani Y S P yüzde yirmi dokuz oyla birinci çıksa bile AK Parti M H P toplam yüzde kırk dördü geçiyor ve ittifak bu bölgede bile dominant hale geliyor. Liste uzayıp gidiyor aslında. Sonuç ne mi? Bu dokuz bölgeden yedisinde AK Parti M H P ittifakı net bir şekilde kazanıyor. Sadece Y S P'nin yüzde elliyi geçtiği pembe bölge ve C H P'nin kıl payı önde olduğu açık mavi bölge dışarıda kalıyor. Onlar da birkaç küçük sınır oyunuyla kolayca değiştirilebiliyor. Bu bir bölünme planı değil. Bu tam tersine ülkenin yönetimini tek bir ideolojiye neredeyse sonsuza dek garantileme planıdır. Tabii ki bahsettiklerimiz tamamen bizim teorilerimize dayanıyor. Yani burada böyle olacak bir diye, durum diye yok. Sadece biz kendi tarzımızda, kendi şahsımızda bunu yorumluyoruz. Sonucunu sizlere bırakıyorum. Yani eğer hakim bize soracaksa senin suçun dünyayı, Türkiye'yi bölmektir diye, işte benim suçum budur diyor. Sihirbazın elini havaya kaldırıp bakın ülke bölünüyor diye bağırırken diğer eliyle masanın altından sizin oyunuzu nasıl çaldığını göstermektir. Sizi yanlış tehdide odaklayıp gerçek tehdidi görmenizi sağlayan o basit, o ucuz numarayı ifşa etmektir. Dolayısıyla dikkat edin. Siz vatan elden gidiyor diye panik yaparken asıl elden giden şeyin sizin seçme ve adil bir şekilde temsil etme hakkınız olduğunu anlatmaktır. Sizin suçunuz ne biliyor musunuz? Düşünmeden inanmak belki de. Sorgulamadan korkmak. Size sunulan ilk ve en basit açıklamaya, en duygusal yalana hemen teslim olmak. Bu haritayı yapanlar bilemiyoruz ama ahlaksızca bir zekaya sahip olabilirler. Ama onların bu planı işe yarayacaksa bu sadece bizim entelektüel tembelliğimiz ve korkularımıza yenik düşmemiz sayesinde olacaktır. Unutmayın, oy çalmak sadece sandıktan çıkan bir oyu değiştirmek değildir. En büyük hırsızlık daha sandık kurulmadan, daha tek bir vatandaş bile oy kullanmadan bir harita üzerinde bir kalem darbesiyle bütün bir seçimin kaderini çalmaktır. Unutma ki demokrasi sandıkta başlamaz, o seçim bölgelerinin adil bir şekilde çizildiği haritada başlar.